Sümerler'de para var mıydı?
Para gümüş var ama tartı olarak.
Nasıl?
Yani şey var, biz 8 gramlık bir şey, gümüş parçaları, bakır parçası o şekilde.
Gümüş parçaları var. Altın yok.
Altın pek yok. Gümüşle genellikle
Peki mesela Sümer kralları ya da Sümer site devletlerinin başkanları, beyleri kendi isimlerine falan para bastırmıyorlar. Öyle bir şey yok o sırada.
yok, öyle yok.
Bilinmiyor daha o zaman.
Bilinmiyor daha.
Yok o zaman.
Ama gümüş karşılığı ticaret yapılıyor.
Efendim, evet, gümüş, gümüş.
Yani değiş tokuş değil. Peki mesela bu modern tarımı da Sümerlerin geliştirdiği söylenir. Doğru mudur bu? Yani mesela bu buğday ekip biçmeyi ilk Sümerlerin yaptığı söylenir.
Evet, evet. Onlar evet bir kere muazzam bir şey yapıyorlar. O geldikleri zaman anlaşıldığına göre oraları batak veya kuru.
Kuru.
Bataklıkları kurutuyorlar, şeyleri.
Kurutuyorlar. Sulama sistemleri kurmuşlar.
Efendim, o kadar güzel bir sulama sistemi, öyle bir organizasyon ki kolay iş değil o.
Sulama sistemleri kurmuşlar.
Ben zannediyordum böyle ama paldır küldür yapılıyor, değilmiş.
Hayır hayır.
Hepsi matematiğe bağlıymış bu şeylerin, kanalların yapılması. Sonra kanallarda gemi şeyler, tekneler gidiyor. Teknelere göre yapmışlar. Sulamaya göre yapmışlar. Son derece modern şeyler diyelim. Çok. Sonradan öyle çok sulanmış ki topraklar tuzlanıvermiş.
Tuzlanıvermiş.
Evet, tuzlanmış. Ondan sonra kıtlık başlamış. Yani çok büyük şey. Büyük bir teşkilat. İnsan şaşıyor. Şeyleri de öyle. Ticaretleri, ekonomisi, her şeyi şaşarsınız. Mesela küp yapma, küpler, atölyeler var.
Küp dediğiniz şey küpü.
Bayağı bizim küpü.
Toprak küpler.
Atölyede şimdi bir küpün kaç litre küp olacak, kaç kişi, kaç zamanda bitecek, kaç kişi çalışacak, bunları yazmışlar.
Belli. Standartizasyon var yani.
Evet, mesela şeyler var, tezgahlar var. Şey tezgahı, dokuma tezgahları.
Dokuma tezgahları.
Kaç kişi çalışacak orada, ne kadar iş çıkaracak, bunlar belli.
Hocam bu anlattığınıza bakınca Sümerler sanki kendi dönemlerinden 5000 sene ilerideymiş gibi duruyor.
Evet. Mesela şaşıyor ya, ben de şaşıyorum.
Ya bu arada Avrupa'da ormanlarda hayvan gibi yaşıyorlar biliyorsun.
Evet, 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 evet.
Evet.
Yani hiç böyle bir şey yok yani. Böyle bir medeniyetin M'si yok.
Evet. Onlar yok
Yani Roma yok daha
Evet.
yok.
Helen medeniyeti yok, hiçbir şey yok yani.
Kanunları var, şeyleri var, hepsi. Bütün mahkemeleri var. Yani Ya Avrupa'da hiçbir şey yok, ya her şeyleri var. Davaları, mahkemeleri.
Hocam peki bu millet nereye gitti?
Orta Asya'ya geri dönmüş.
Dönmedi herhalde ama eridi gitti. Yani bir kere asimile oldu herhalde.
Asimile mi oldu yani?
Öyle diyorum.
Kim? Akadlar mı asimile etti onları?
Evet, onlarla asimile.
Akadlar nereden geldi? Onlar kim?
Onları da batıdan geldi diye söylüyorlar. Batıdan geldi ama nereden geldi? Daha şey yok.
Yani hocam bu eski çağ tarihinde bilinmeyen daha çok şey var değil mi?
Var. Daha var.
Bir kere Sümer öncesi bilinmiyor ya.
Bilinmiyor, evet.
Daha Sümer önceki bilmiyor. Baksana bizim Türk tarihi neler çıkacak daha bilmiyoruz. Yani hakikaten o belgeler şimdi çıkan şeyler okunmaya kalkar.
Kıyamete de 500 sene kalmış hocam. Herhalde çıkaramadan gideceğiz herhalde.
Ay yok be canım onlar. Yine
Geçen hafta Cübbeli Ahmet buradaydı, o söyledi vallahi.
öyle mi diyor? Bir şey benim bildiğim peygamber zamanında kıyamet kopacak diye tutturmuşlar o zaman. Bilmiyorum. Ve okudunuz mu ben bildiğim o zaman büyük şeyler çıkmış.
Evet.
Kıyamet kopuyor, kıyamet. Hala kopmadı. Ne zaman ki bu şey olacak, neydi o? Ya iklim değişecek ya bir yer bir şey çarpacak.
O da bir kıyamet türü.
O zaman kıyamet olacak.
Ama bir kısım insan kalacak. Onlar yeniden bir medeniyet kuracaklar.
Ama bugün
7000 sene sonra böyle bir televizyonda oturacaklar. Ya işte bilmem kimler medeniyet kurmuş diye konuşacaklar.
olursa eğer, belki de bütün insanlar birden şeyde neydi o, dünya üzerinde yok olacak.
Yok mu olacak? Olabilir hocam. Yani bunda da bir acayiplik yok.
Olabilir.
Dinozorlar yok olmuş. 150 milyon sene dünyaya hükmetmişler.
İşte aynı vaziyette
150 milyon sene kalmışlar. Sonra yok oluvermişler. Yani biz de yok olabiliriz.
yok olmuş. Biz de yok olabileceğiz. Yani her şey olabilir.
Bir de ya dünyayı yok etmek bizim elimizde değil ama bizi yok etmek dünyanın elinde.
Hocam <clears throat> Babil'le Sümer çok farklı mı birbirinden? Kültür olarak, hayat biçimi olarak.
Yani aynı kültürü, Sümer kültürü devam ediyor. Bir kere şeyleri, dinleri devam ediyor aşağı yukarı. Edebiyatları biraz değişik ama aşağı yukarı devam ediyor. Mesela Sümer ilahileri, Sümer şeyleri ta şeye kadar, İsa'nın doğumuna kadar oralarda devam ediyor.
Peki niye Babil deniyor? Şehrin ismi mi?
Şehir.
O yüzden.
Babil şehrinde kurulan bir devlet oluyor.
Şehir. Medeniyet.
Ama halk Sümerli mi efendim?
Ne?
Hayır, Akad.
Ne?
Babil.
Yani Babil yani Sümer şehri mi aslında?
Hayır.
Hayır.
Akad.
Akad oluyor o zaman artık.
Akad.
Evet.
Şimdi daha önceden Sümer var.
Akad geliyor, Sümer medeniyetinin üstüne oturuyor.
Ama diyorum ya bir hayli hala bu münakaşalı bir şeyler arasında. Acaba Sümerler ne zaman şeyden çekildi?
Hı hı.
Mezopotamya'dan.
Tarih, evet.
Hayır.
Tarih.
Tarihten.
Yani Siyasetten diyelim. Yani günlük yaşamdan ne zaman çekildi, şeyi, dilleri ne zaman çekildi, kendileri ne zaman çekildi.
Ekonomi politikten.
Bunun hala münakaşaları var. Bunu birçok şeyler.
Ama baktığınız zaman sanki Orta Doğu'dan buharlaşmış gibiler yani.
Evet.
Mezopotamya'dan buharlaşmış gibi oluyorlar.
Her yer öyle canım, birçok şeyler.
Ama mesela Orta Asya'daki Türkler buharlaşmıyor da Mezopotamya'daki Türkler mi buharlaşıyor?
Evet. Hocam siz Piri Reis hakkında
Ha.
ne yayınlamıştınız? Hapgood'un kitabının
Bu ben çok ilginç o tabii.
biliyorsun onu.
Bu hep
Hangisi?
Piri Reis yayını var hocanın.
Hapgood'un. Onun kitabını bana gelen bir şey var, dergi var.
Evet.
Amerika'dan geliyor. Senelerden beri hala gelir.
Evet.
Orada okudum. Böyle bir kitap olduğunu, böyle bir çalışma.
Evet.
Kitabı buldum. Ondan sonra onu okudum. Çok heyecanlandım. Sebebi de ya dedim bizim bu güzel haritamızı gitmişler burada duymadık, orada ne güzel çalışma yapmışlar falan. Şunu tanıtayım diye Hapgood'un kitabını aldım. Onu belki de şey etmedim. Yani sonuçlarını bilmem neler alarak bir makale yazdım.